Merhaba, bugün öfke konusundan konuşmak istiyorum. Önce şunu söyleyeyim, sirke ve bal ikilisini düşünürsek, sağlıksız öfke dediğimiz öfke davranışları, sağlıksız öfke davranışları sirkeden keskin, baldan tatlı olurlar. Sağlıklı öfke davranışı ise baldan keskin, sirkeden tatlı olur. Bunu birazdan daha ayrıntılı açıklayacağım. Sağlıksız öfkeye baktığımızda, aslında sağlıksız öfke davranışına baktığımızda iki tür öfke davranışı var. Biri canavar öfke diyorum ben buna. Canavar öfke, yani açık saçık görülen, duyulan, hissedilen öfke. Neler olabilir bunlar? Bağırmak, vurmak, küfretmek, dırdır etmek, sitem etmek, küsmek, değil mi? Çoğu canavar öfke şeklinde, bir canavar gibi aslında görülen, karşısındakine bariz bir şekilde hissettirilen öfke davranışları. Toplumumuzda bunlardan çok görüyoruz. Toplumsal olarak zaten özellikle erkek cinsiyetinde maalesef bir öfkelenmeye hak. Hani bu canavar öfke konusunda özellikle sanki böyle hani erkektir, öfkelenir, sus, işte içine at gibi söylemler çok duyuyordum danışanlarımdan. Fakat böyle bir şey olamaz. Biz insanız ve sağlıklı öfkelenmeyi hepimizin öğrenmesi gerekiyor. İşte bu canavar öfkede o kadar sağlıksız bir şey oluyor ki. Mesela bir örnek vereyim. Diyelim kadının kızı piyano kursuna gitmek istiyor. Anne ne olur piyano kursuna gitmek istiyorum. Çok istiyorum anne, çok istiyorum, çok istiyorum. Kadın kocasına söylüyor. Kocası ne gerek var diyor. İşte bu kadar para verilir mi bunu diyor. Boş versene diyor. Kadın da bu sefer ısrar ediyor. Ama diyor çok istiyor bak çocuk diyor. Ben de istiyorum diyor. Çocuğumuz yetenekli, müziğe yeteneği var. Bunu görebiliyorum. Kocasını ikna etmeye çalışıyor burada farkındaysanız. Bunları sıralıyor. Adam ama kesinlikle hayır dedikten sonra da kadın aman bıktım senden, ben bu evden de bıktım, hiçbir dediğimi yapmıyorsun, yeter artık, bıktık senden, ben de kızım da diye başlıyor. Şimdi burada bir sağlıksız öfke davranışı görüyoruz. Şimdi burada amaç aslında yani bu bağırmanın, orada kadının içindeki bağırmanın sebebi tabii ki öfkeleniyor. Evet ama hani buradaki amacına uyan bir öfke değil. Düşünürseniz amacı neydi? Kocasını piyano kursu konusunda ikna etmekti. Fakat en sonda sonuç koca tarafından yine dırdır ediyor, yine sitem ediyor ya çevrilir ve hiçbir işe yaramaz.
Peki ne yapabilir bu kadın? Öncelikle böyle bağırmadan, çağırmadan önce kocasına kibarca danışabilir ve kocası yine aynı cevabı verdikten sonra belki şunu diyebilir. Evet, sen kızımızın piyano kursuna gitmesini istemiyorsun ve ben buna saygı duyuyorum. Fakat ben de bir yetişkin olarak ve onun annesi olarak onun çok istediği piyano kursuna onu göndermek ve götürmek istiyorum. Bu benim kararım. Ve kendi kararımı bir yetişkin olarak verebileceğimi düşünüyorum. Bunu benimsemeyebilirsin, tasvip etmeyebilirsin ama buna saygı duyacağını umuyorum deyip kararından dönmemesi. Adam daha sonrasında ne derse desin, ne yaparsa yapsın, soğuk bir şekilde, sakin bir şekilde bu kararını bir yetişkin gibi açıklaması. Ama bu kadar. Yoksa böyle bir savunmaya geçip ay çocuk çok istiyor da ay ne olur da bunların hiçbir işe yaramadığını birçok insan çevresinden, yakın ailesinden gözlemlemiştir zaten. Mesela vurmak, bağırmak, çağırmak, değil mi? Hangi bir işe yaramıştır? Belki bir anlık rahatlar ama sonra gider özür diler, sonra ona küser, böyle böyle davranışlar. Şimdi bunların nasıl çözüleceğine dair birazdan anlatacağım zaten. Bir de şu baldan tatlı olan bir öfkemiz var. Buna ben de hayalet öfke diyorum. Bu çok tatlı, baldan tatlı bu insanlar. Çünkü öfkeleri yok gibi. Sanki sinirleri alınmış, etsiz çiğ köfteler. Uyumlular, sakinler, öfkelenmezler, her şeye neredeyse tamam derler, boyun eğer gibi görünürler. Bu insanların da bu öfkesizlik davranışlarının altında aslında karşısındakini kontrol etmek vardır. Şöyle bir kontrol etmek, yani karşısındakinin değişmesinden korkarlar. Onu terk etmesinden, ondan ayrılmasından, içindeki çocuk anlamında söylüyorum. Çünkü bu hayalet öfkeye sahip olan ve çoğu da kadın olan cici kızlar küçüklüklerinde muhtemelen kontrollü, idealist anne babalarla büyümüşler ve 0-7 yaşlarında öfkenin kendine olduğun gibi göstermenin, tıpkı normal bir çocuk gibi olduğun gibi göstermenin olumlu bir şey olmadığı hissine kapılıp öfkelerini bastırmayı öğrenmişler. Ve o kadar bastırmışlar, o kadar bastırmışlar ki artık öfke duygum yok diyecek kadar öfkesiz kalmışlar. Fakat öfke her insanda ve her hayvanda olması şart bir duygu. Sevgi gibi belki. Öfkesiz hiçbir insan yok. Peki bu hayalet öfkeliler ne yapıyorlar?
Hayalet öfkeliler karşısındakinin davranışlarını kontrol etmek adına sessiz kalırlar. Yani şöyle, aklıma hep yaprak dökümü gelir nedense. Ali Rıza Bey, değil mi? Üzülmesin. Aman aman başımız neydi? Eşi söylerdi değil mi? Hani aman ağzımızın tadı bozulmasın. İşte bu. Hayalet öfke. Aman ağzımızın tadı bozulmasın. Aman bir tartışma çıkmasın diye diye diye. Ama ne olurdu Ali Rıza Bey'in eşinde? Hatırlarsınız. Böyle alnında hep bir tülbent, hep bir baş ağrısı, hep bir vücut ağrısı, hep bir fiziksel hastalık. Çünkü hayalet öfkesi olan insanlar da bu öfke kaybolmadığına göre ve dışarıda yansıtılmadığına göre sizce nereye gidiyor? Tabii ki bedene. Bu insanlarda ciddi beden hastalıkları, ağrılar, yorgunluklar, aşırı uyku ya da uykusuzluk halleri, özellikle otoimmün dediğimiz bağışıklık sistemiyle ilgili ciddi rahatsızlıklar çıkar. Depresyon çok görülür. Çünkü depresyonun asıl tarifi içe aktarılan öfkedir. Yani dışa atamadığını içe yönlendirirsin ve benliğe bir öfke aktarırsın. İşte bu depresyondur. Ve bu insanlar çocukluğundan itibaren öfkelenmeye hakkı olmadığına inandırılmışlardır. Onların öfkelenmeye hakkı yoktur. Ve buna o kadar inanmışlardır ki bunu artık düşünmezler bile. Sadece öfkelenemezler. Yani onlara bir yastık verin, yumruk at deyin, atamazlar. Gitmiyor elim, yapamıyorum derler. Bu insanlar genelde çevrelerinde çok sevilen, çok dostları, çok arkadaşları olan insanlardır. Genelde tüm ilişkileri uzun solukludur. Çünkü çevrelerinde dediğim gibi kontrol etmeyi çok iyi bilirler. Yani karşısındakinin duygusunu okuyup onu nasıl mutlu edeceğini, onu nasıl öfkelendirmeyeceğini o kadar iyi öğrenmişlerdir ki kendilerini bile kandırırcasına bu tip iyi, cici kız davranışlarına devam ederler. Erkekler de vardır elbette. Ben çok çevremde görmesem de. Peki ne olacak? Nasıl buradan çıkacağız? Yani hayalet öfke, canavar öfke diyoruz. Şimdi öncelikle hayalet öfkede şöyle bir şey var. Hayalet öfkeye sahip insanlarda maalesef öfkelenemeye öfkelenemeye, bizim benlik yani ego dediğimiz o parçada o insanların gittikçe küçülme, güdükleşme durumu mevcut. O kadar küçülür ki benliksizleşme dediğimiz, yani bir bukalemun gibi, bir deniz anası, bir jöle gibi ortama uyma, ne olursa kabul etme gibi bir durumları olur.
Yakın ilişkilerde, iş yerlerinde ve evliliklerde bu insanlardan çok görürüz. Başları genelde öndedir. Ekmeğini alırsın, gık demez. Hakkında karşı. Çünkü hakkı olmadığını düşünür. Yani o ekmeği almaya uzandığında acaba şımarıklık mı yapıyorum diye düşünür. Yani bu kadardır. Ama çok çok fiziksel hastalık olur bu insanlarda. Çok depresif durumlar olur. Anksiyete, kaygı dediğimiz durumlar olur. Bu insanlar en çok yeni ben oluşturmaktan korkarlar. Terapide de böyledir. Beni o kadar kaybolmuştur ki benliği. Yeni beni oluştururken eşiyle ya da yakınlarıyla kurduğu bizi kaybetmekten çok korkarlar. Çünkü yakınları onları o küçücük beniyle sevmiştir. O öfkesiz cici kız haliyle. Eğer gerçek benini görürlerse ondan uzaklaşacağını, ondan kaçacağını ve yalnız kalacağından korkarlar. Mesela terapide bunun üzerine çalışırız. Diğer türde de, yani canavar öfkede de öfkeyi anlatırız. Öfke duygusunun aslında ne olduğunu. Şimdi şöyle anlatayım size. Öfke bir kabuk duygu. Tıpkı bir soğan gibi düşünün. Nasıl soğanın kabukları var? Öfke kabuktur. Ve öfkenin altında, yani soğanın cücüğü dediğimiz en lezzetli yerinde ise gerçek duygular vardır. Öfke bu gerçek duyguyu saklamak için oluşturulmuş bir kabuk duygudur. Maske duygudur. Terapide biz bu gerçek duyguyu bulmaya çalışırız. Bunu nasıl buluruz? Konuşarak tabii ki. Mesela bir şeye öfkelendi. Mesela piyano kursundan örnek vereyim. Kadın kızdı ya eşine. O öfkenin altında acaba ne var? Mesela başka bir duygu olabilir mi? Değersizlik. Ya bir şey istiyorum ve hemen reddediyor. Değil mi? Mesela aklıma gelen. Onun dışında birçok duygu bulabiliriz o soğanın cücüğünde. İnanamazsınız ne kadar çok duygu gizlidir o öfkede. Yalnızlık, özgüven eksikliği, üzüntü, acı, kaygı, korku, haksızlık duygusu. Değersizliği söyledim ama değersizliği bir daha söyleyeyim. Çok çok önemli çünkü. Özgüven eksikliği, kabul görmeme durumu, utanma, tiksinme ve daha birçok birçok duygu bu soğanın cücüğünde bekler ve etrafına kabuklar örer. Hani bizim etrafta gördüğümüz bu aşırı öfkeli insanlar var ya, ya da çok dırdırcı kadınlar, erkekler, söylenen bu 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 bu. Bunlar aslında öfke değildir. Bunların derininde, o cücüğünde bu duyguların bazıları çok derin, tıpkı buzdağının görünmeyen kısmı kadar derin ve büyük bir şekilde orada bekliyor ve o insanın hayatını yönetiyordur. Bu yüzden terapide buna bakarız.
Öfkelendiğinizde şunu sorun. Ben aslında ne hissediyorum? O öfkelendiğiniz durumu düşünün ve şunu sorun. Öfkemin altında ne var? Buzdağının görünmeyen kısmında ne var? Ben ne hissediyorum, ne düşünüyorum, ne istiyorum? Neye bozuluyorum? Çünkü bunu yapan biliyorsunuz içinizdeki o küçük çocuk. Ama bu soruları soracak olan yetişkin tarafınız. Onunla birlikte sorun. Peki, olumlu öfke dediğimiz, olumlu öfke davranışı ise şu. Şimdi öfkeyi nasıl gelir biliyor musunuz? Olumlu öfke. Bedenle gelir öncelikle. Beyinle gelmez. Bedende bazı belirtiler olur. Hepimiz biliriz. Bir öfkelenmeden öncenizi düşünün. Bedeninizde neler olur? Bacaklarınızda titreme olabilir, yüzünüzde yanma olabilir, ellerinizde hissizleşme olabilir, başınız ağrıyabilir. Birçok birçok beden belirtisi ve bu öfke geliyorum, geliyorum. Öfke uyarıcı bir dosttur. Burada gelen öfke. Diyor ki size, hey, bir sorun var. Bu sorun öfke şeklinde gelecek. Yani bir kabuk şeklinde gelecek. Lütfen o kabuğun içindeki cücüğü görür müsün? Gerçek duyguna bir bakar mısın? Aslında ne oluyor orada? Çünkü öfke sizi korumak için gelir. Neden korur biliyor musunuz? Çünkü değersizlik duygusunu hissetmek, öfke duygusunu hissetmekten çok daha acıdır. Yalnızlığı hissetmek, öfkeyi hissetmekten çok daha acıdır. Beyin korur o yüzden bizi ve öfkeyi çıkarır. Halbuki eğer biz acıya rağmen, üzüntüye rağmen o ateş çemberinden geçip gerçek duygularımıza ulaşırsak ve onlara bakarsak, o zaman sağlıklı öfkeyi de bulmuş oluruz. Hem de kendimizi yeniden tanımış, yeniden keşfetmiş oluruz. Sevgiler.